Sevgili basın mensupları, son yirmi yıldır Türkiye'de özellikle üretimin sadece konu edildiği sektör inşaat sektörü oldu. Biz elbette ki altyapıya, bu ülkenin ihtiyacı olan her türlü altyapıya, üst yapıya evet diyoruz. İhtiyaçlar oranında bakıyoruz ama en uygun, en ekonomik şekilde tedariğiyle ilgileniyoruz. Atatürk Havalimanı uzun bir dönemdir İstanbul'da faaliyet gösteren bir havalimanı değil. yetmiş yıllık bir süreci kapsıyor. Oysa İngiltere'ye baktığınızda, Londra'ya baktığınızda dört tane havalimanı, dördü de aktif, işlevsel bir şekilde görevini yapıyor. Demek ki Atatürk Havalimanı, ki dünyanın en büyük metropollerinden olan İstanbul için Atatürk Havalimanı zaruri, mecburi bir noktada ve öneme sahip olduğunu düşünüyoruz. Millet bahçelerinin yapılabileceği İstanbul'da çokça yerler var. Planlarınızı, yirmi beş binlik planlarınızı, yüz binlik planlarınızı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı üzerinde istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Hatta şu kameraların arka tarafındaki Esenler, Bağcılar, Güngören, Yenibosna gibi semtlere baktığınızda Allah göstermesin bir deprem olduğunda aracın, itfaiyenin, ambulansın giremeyeceği bir beton yığınıyla karşı karşıyayız. Orada yaşayanlar da çok mutsuz. Millet bahçelerini o mahallelerin içerisinde tedarik edebilirsiniz. Planlamayı ona göre yapabilirsiniz. Evlerini, mülkiyet haklarını kaybetmeden o insanlara yine aynı bölgelerde yer ve mekan sahibi yapabilirsiniz. Millet bahçesi için her yer bitti de Atatürk Havalimanı'nın bulunduğu arazi mi kaldı?